Galatasaray Samsunspor karşısında bir sıfır önde. Galatasaray bir sıfır önde. Ee, ama maçla ilgili söylenecek çok şey var. Tabii burası Türkiye. En çok ne konuşacağız dedik. Ee, en çok hakemleri konuşacağız dedik ve şu anda Ozan Ergün, Vardaki Polonyalı falan hep konuşuluyorlar. Şu anda en çok onları konuşuyorlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Sevgili dostlar, ne düşünüyorsunuz? Maçla ilgili, ilk yarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Herkes işte hakem falan demeye başladı. <clears throat> Herkes hakem falan diyor yani şu anda. Vallahi bu işin içinden çıkamıyoruz artık ya arkadaşlar. Vallahi bu işin içinden artık çıkamıyoruz yani. Vallahi billahi çıkamıyoruz. Ben çıkamıyorum açıkçası. Ben çıkamıyorum. Bol bol beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden. Hoş geldiniz. Maçın ilk yarısı sona erdi. Samsunspor sıfır, Galatasaray bir. Gol Yunus Akgün. Sevgili arkadaşlar, gol Yunus Akgün'den geldi. Ama ilk yarı ile ilgili söylenecek çok şey var. İlk yarı ile ilgili anlatılacak çok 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 şey var. Ee, Victor Osimhen, teşekkür ederim. Sevgili e, V O kırk beş e, Niki ile gelen Hakem Bey. Hiç mi utanmaz bir insan bu hakem ney be diyor Victor Osimhen. Şimdi arkadaşlar e, iki tane nokta var. Bir, bir tanesi teknolojiye güvenmek zorundayız. Hangisinde? Hangisinde? Samsunspor'un attığı gol ağlara giden ama gol değeri kazanmayan pozisyonda kimse kusura bakmasın. Samsunspor takımının attığı golle ilgili kimse bir şey söyleyemez. Bir bakıyorsunuz Galatasaraylı futbolcuların bacaklarının arasında Samsunsporlu oyuncunun ayağı gözüküyor, sanki offside değilmiş gibi. Omuz bir yerden çıkmış, kol bir yerden çıkmış, bir yer bir şey, herkes bir şeyler söylüyor. Burada tamamen Samsunspor'un attığı gol ağlara gidip gol değeri kazanmayan golde teknolojiye mecburen güvenmek zorundasınız, zorundayız. Yapacak bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Yani bana offside değil gibi geldi ama teknolojiye güvenmek zorundasınız. Bir daha söylüyorum. Samsunspor'un attığı gol ağlara giden ama gol değeri kazanmayan o pozisyonda teknolojiye güvenmek zorundayız. Bana ilk başta gol gibi geldi ama sonrasında V A R hakemi kalkıp inceledi, etti, bilmem ne yaptı. Ondan sonra kalkıp bu pozisyonla ilgili de hani hakemi eleştirmek bana göre saçmalık olur artık. Samsunspor'un e, sonrasında iki tane pozisyon var. Galatasaray'ın iki pozisyonu var. Bir tanesi Samsunsporlu futbolcunun buraya çarpıyor benim gördüğüm. Formanın bu tarafına çarpıyor. Bence penaltı değil ama Torreira'nın pozisyonu, sevgili arkadaşlar, Torreira'nın pozisyonu Torreira'nın pozisyonu yüzde yüz, yüzde yüz penaltı. Hakem doğuruyor Galatasaray'ı diyor Umut Aydemir kardeşimiz. Halil Alperen hakem Samsunspor'u biçti. Bariz golü offside verdiler. Belli bu maçı Galatasaray'a verecekler diyor Halil Alperen kardeşimiz. Ee, başka başka bir tane daha vardı yine e, Süper Chat'ten. Ramazan Mert Gülpınar skandal ya. Boşuna oynanmasın Fenerbahçe. Varda bile offside olmayan tertemiz golü offside verdi. Eli önde. El offside olmaz diyor ee, Ramazan Mert kardeşimiz. Arkadaşlar şimdi pozisyon e, şöyle söyleyeyim size. Varda bir hakem Varda bir hakem kalkıp offside veriyorsa biz ne diyebiliriz? Mesela ben ne diyebilirim? Teknoloji diyor ki böyle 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 değil mi? Yani ben de sizin gibi düşünüyorum. Hepimiz aynı konuşuyoruz. Galatasaraylısı Fenerbahçelisi aynı şeyi söylüyoruz. Ne diyebiliriz? Bir şey diyemezsin ki. Adam der ki sana kardeşim bak buraya ben çizgiyi çekmişim. Bak ben buraya çizgiyi çekmişim. Hadi konuş o zaman. Konuşamayız ki. Ne diyeceğiz? Ne diyeyim yani? Polonyalı var hakemi. Diyor ki ben çizgiyi çektim. Ben bilmem neyi yaptım. O bunu yaptı, bunu yaptı. E ne yapacağız? Ne diyeceğiz? Abi Osimhen on beş milyon euro altı anlaşma istememiş. on beş milyon alacak adam kırk beş dakikada ilk yarıda ne yaptı mesela? Tek eksiği, tek eksiği top alıp sürememesi demiş Sercan Tekin kardeşim. Lamicimi yok hakem doğramaya gelmiş diyor Batın Official. Hiç mi utanılmaz bu takımı savunanlar var diyor o gün nal döken. Ee, Furkan abi Samsun'un golünde pozisyonu izlediğimde offside gibi geldi ama gösterdikleri teknolojide offside vermemeleri gerektiğini düşündüm. Hakem bayağı kötü abi diyor Furkan. Furkan kardeşim. Yani <clears throat> Erkan, Ertem abi ben bir Galatasaraylı olarak vicdanım rahat bir şekilde diyebilirim ki Samsun'un golü offside değil. Torreira'nın pozisyonu penaltıydı, yazık vallahi diyor. Ben aynısını söylüyorum. Samsun'un golü gol. Ben öyle gördüm. Samsunspor'un golü gol. Torreira'nın pozisyonu offside. Bak arkadaşlar, benim iyi niyetimi buradan anlayın lütfen. Diyorum ki Samsunspor'un golü gol bence. Ben öyle <clears throat> teknolojiye güvenmek zorundayım diyorum ama bana derseniz ki sen hakem olsaydın teknoloji meknoloji yok. Verir miydin penal o, o, o e, golü Samsunspor'un e, Holse'nin attığı golü ağlara giden topu gol değeri olarak kazandırır mıydın? Evet. Bence goldü. Ama Torreira'nın pozisyonu net penaltı. Torreira'nın pozisyonu net penaltı. Adam bodozlama geliyor üstüne yani. Net penaltı. Galatasaray'ın penaltısı verilmedi. Samsunspor'un golü verilmedi. Samsun'un golü verilmedi. Galatasaray'ın penaltısı verilmedi. Arkadaşlar gerçekleri konuşalım. Hakem yönetimi harika, Galatasaray oyunun hakimi diyor Oliveira kardeşimiz. Adı üstünde yarı otomatik son kararı adam veriyor diyor. Yarı otomatik diyor bak. Yarı, onun peki yarısını kim veriyor? Yarı otomatik, e, yarısını kim veriyor?
Yarı otomatik. Bunun yarısını kim veriyor? Hakem veriyor. Güney Avcı harika bir yorum. Yarı otomatik, yarısı kimde? Sercan bu kanat ve bek oyuncularıyla seneye yine Şampiyonlar Ligi hüsran olur Galatasaray için. İnşallah Yunus Eren'le olacak iş değil diyor. Galatasaray'ın sağ bek ve sol bekinde büyük sıkıntı var abiciğim. Galatasaray'ın sağ bek ve sol bekleri, kanat bekleri yok abi. Ne hücuma çıkabiliyor ne bir şey yapabiliyorlar. Barış'ın da oyununu bozuyorlar. Barış da bir şey yapamıyor. Yunus önüne düşecek. İşte Lemina, Torreira. Torreira çok çalıştı ilk yarıda. Osimhen konusundaki eleştirilere katılmıyorum. Osimhen orta sahada alıyor, gitmek istiyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama açık ve net söylüyorum. Galatasaray bu maçı kaybederse yazık olur. Böyle oynarsa. Kötü futboluyla bile iyi oynuyor. Daha nasıl ifade edebilirim? Bak Galatasaray kötü futboluyla bile iyi oynuyor. Samsunspor geçiş oyunuyla pozisyon ve gol bulmaya çalışıyor. Samsunspor hep atak oynayan ve rakip sahada oynayan takım. Samsunspor geçiş oyunu oynaması için kanatları yok. Sağ ve sol oyuncular hep son çizgiye değil hep içeri girmeye çalışıyor. Samsunspor rakip sahada oynamasa ikinci yarıda gol bile bulamaz. Sa- Samsunspor top falan oynamıyor. Kimse kusura bakmasın. Samsunspor top falan oynamıyor. Samsunspor'un pasları kısa düşüyor, pas hatası yapıyor, düşük oynuyor. Kaya, o golü offside değil diyorsan yuh sana diyor. Offside değil mi diyorsan? Offside değil diyorsan. Kayacığım bence net gol gibi gözüküyor. Yani sen bana yuh de, ben bak. Ama offside çizgisine güveniyorum diyorum ya. Allah Allah. Teknoloji diyor ki hayır gol değil diyor. Kaya bana niye kızdın abicim? Dalgaların arasında gidiyor Kaya yetmiş dört. Samsun'un pasları kısa düşüyor demiş Tuncer Doğan. Samsunspor topu ayağında tutamıyor. Pas oyunu yapamıyor. Geçiş oyununu yapamıyor. Galatasaray'ın aşırı, Galatasaray aşırı rahat oynuyor. Sanki üç sıfır diyor Murat Özdemir. Galatasaray ikinci golü bulamazsa bu maçı kazanamaz. Ertem abi maç sonucu ne olur? yetmişten sonra değişir mi diyor Kaya Aydem. Evet onu diyecektim. Eğer Galatasaray bir gol daha bulamazsa maçı kaybeder. Arkadaşlar bol bol beğeni ve süper chat yorumlarınızı rica ediyorum. Galatasaray eğer Galatasaray eğer bir gol daha bulamazsa büyük sıkıntı yaşar. Büyük sıkıntı. Öylesine birisi. Kupa maçındaki Fenerbahçe maçındaki offside pozisyonunda susanlar bugün yorum yapıyor. Samsun'un isabetli şutu yok. Yok. Sıfır. Samsun'un isabetli şutu yok. Bir tane vardı, o da offside. Samsunspor top oynamıyor. Bu Samsunspor nasıl ligde üçüncü sırada anlamak mümkün değil. Gerçekten yani. Samsunspor Beşiktaş'tan kötü oynuyor. Galatasaray şampiyonluk modunu açmış. Samsun bir atsa Galatasaray üç atar diyor öylesine birisi. Ben Galatasaray'ın bir gol daha atacağını düşünüyorum. Galatasaray bu maçı kazanır. Mark Clattenburg bile açık offside diyor. Abi Mark Clattenburg'dan bana ne ya Kayacığım?
Mark Clattenburg'dan bana ne abicim ya? Yani Mark Clattenburg falan filan abi. Adamın ismini daha yeni yeni duyuyorsunuz sonrasında. yirmi yıl öncekinin hakeminin adını. Adam yani gözünden kurt çıkacak. Ölmek üzere hakem yani kaç yaşına gelmiş. Allah aşkına yani Mark Clattenburg kim abi? İşinize gelince çizgiyi beğeniyorsunuz kuşlar. Batın. Bir daha böyle hakaretvari konuşma lütfen rica ediyorum. Eren'in sarı kartını bana açıklar mısın abi diyor Gökhan. Hiçbir şey açıklayamam abi. Bak ben hakemin, hakemlik bir şey açıklayamam. Ben futbolu söylüyorum. Galatasaray tek kale oynuyor. Galatasaray iyi bir futbol oynuyor. Oynaması gereken futbolu oynuyor. Maçın başından beri baskıcı olan taraf Galatasaray. Samsunspor golü attığında döndüm dedim ki çocuğuma, ya dedim ulan topu oynayan taraf, top oynayan taraf Samsunspor, Galatasaray, golü atan taraf Samsun dedim ya. Gerçekten yani herkes şok oldu. Galatasaray kontradan yedi golü. Hem de çok ağır bir gol olacaktı o. Serhat'cığım hoş geldin. Çok ağır bir gol olacaktı. Yani sıkıntılı bir gol olacaktı. Galatasaray o golün e, şokunu bayağı bir yaşayacaktı arkadaşlar. Serhat Şivetoğlu teşekkür ederim. Murat, Osimhen'in sportmenlik dışı hareketi ne boş birlik, rakip kötü, ne boş birlik. Rakip kötü de oynasa da hak verilmeli aman neyse diyor Murat Erişmiş. Ee, iyi yayınlar abi. Torreira pozisyonu penaltı. Bence de penaltı. Samsun'un golü verilebilirdi. Yabancı var karar veriyor, ağlamasın Fenerbahçeler. Aynısı Osimhen'e de olmuştu. Biz de Szymański'nin golünü de anlamamıştık mesela diyor Yusuf Aslan kardeşim. Yani şunu söyleyeyim. Bir Malatyalı Samsun'un orta sahası Bahar Körfezi'ne dönmüş. onuncu hafta Samsun nerede? Şimdiki nerede? Galatasaray zorlanır ama kazanır. Ee, bol gelirse de sağ kanattan sol sağ kanattan gelir diyor bir Malatyalı kardeşim. Abi yok, Samsunspor'un eski Samsunspor'la ilgisi yok ya. İki haftaki, iki hafta önceki, üç hafta, üç hafta önceki Samsunspor nerede? Şimdiki Samsunspor nerede? Bence Samsunspor'un, evet Samsunspor'un orta sahasında büyük bir sıkıntı var. Evet defansta büyük bir sıkıntı var. Ama Samsunspor'un bence antrene edilişinde bir yanlışlık var. Samsunspor iyi antrenman yapmıyor. Samsunspor'a bir şeyler olmuş. Yani kesinlikle bak teknik heyette bir sıkıntı var, ben söyleyeyim size. Abi Samsun'a fazla yüklenmeyelim. iki yüz milyon euroluk takım olan Fenerbahçe takımının son Cimbom maçının ilk yarısında daha iyi Samsun şu anda bence diyor Furkan. Yok abi, Samsun top oynamıyor. Yapma. Samsun top oynamıyor arkadaşlar. En kolay şey hakeme saldırmak, en zor şey hatalara rağmen, hatalara rağmen insan kalabilmek. Sen cansın Niyazi Tabak ya. Aynen öyle yani şu anda hakem, evet hakeme hem Galatasaray'ın hem bence Samsunspor'un hakkını yedi. Ee, Samsun'un golünü yeme... Bak ben diyorum ki bana göre gol. Ama teknoloji diyor ki başlatma kardeşim sana göre bana göresine diyor. Ben diyor yarı yarı otomatik offside kuralı çizgisi diyor ki kesinlikle Gol değil. Offside diyor. Ona inanmak zorundayız. Umut Aydemir, Samsun rakip ceza sahasında topla buluşma sayısı üç diyor. E şimdi ben e, ben öbür taraftan Torreira'nın pozisyonunun net penaltı olduğunu görüyorum. Net penaltı. Bence bu pozisyonlar gol olmalı. Böyle offside olmaz. Vücudun en az yarısı önde olmalı diyor Huzeyfe Özdemir. Abi böyle offside olur mu ya? Bütün emeğini mahvediyorsun ya. Gerçekten Huzeyfe haklısın. Yunus Emre Koca, abi Samsun Başkanı gelip programında kendi P R'ını yaptı, biz oynayacağız dedi Galatasaray'a. Şimdi samimi gelmiyor. Herkese düşük I Q diye hakaret ediyor. Oyuna bak, aklıyla dalga geçiyor insanların diyor. Yunus Emre Koca kardeşim. Levent Korkut, Galatasaray maçı üç bir alır, bir deplasman daha geçer, önüne bakar. Fenerbahçe'nin güvendiği bir deplasman daha kayıpsız geçilir. Hakem de gayet iyi diyor Levent Korkut. Ee, Levent Korkut. Şeyhmus Karabulutlu, abi Allah aşkına hakem hiçbir faul vermedi Galatasaray'a. Eren'in sarı kartı neye göre Allah aşkına? Şimdi desek yapı var taşlar bizi. Lütfen ya bu hakem ne? Şeyhmus yüzde yüz haklısın. Sarı kartı ben de hiç anlamadım. yüzde yüz haklısın. Bak yüzde yüz. Bak görürsün maçtan sonra top oynar her şey algı ama. Bu maçtan sonra top oynar her şey algı ama bu maçı iki iki diyor Murat Erişmiş. Abi Samsunspor top oynamıyor ya. Ben Samsunspor'un ne oynadığını anlamadım. Samsunspor ne oynuyor anlamadım. Bu Samsunspor benim tanıdığım o Samsunspor değil. Yani ee, benim tanıdığım Samsunspor bu Samsunspor değil. Osimhen'in müdahalesi. Yani Osimhen'in hakem Ozan Ergün nasıl görmez diyor. Batu orada ne var? Ha? Abi Samsunsporlu futbolcuya Osimhen'in yaptığı, Samsunsporlu futbolcuya kafasıyla gözüyle oynaması falan biraz sıkıntı değil mi yani? Orada V A R devreye girebilir miydi, giremez miydi bilmiyorum. He? Ne diyorsunuz? Ben, ben gerçekten bana ilginç geldi arkadaşlar. Bana değişik geldi. Ensesini sıkıyor. Osimhen Samsunsporlu futbolcunun ensesini sıkıyor. Burada sıkıntı var mı? Var. Burada sıkıntı var. Ensesini sıkıyorsa sıkıntı var. Ha biraz böyle artistik mi yapıyor kendini yere atarken? O da var. Ben ama ben Galatasaray'a güvenmiyorum. Galatasaray çok çabuk maçtan kopabilen bir takım. Bir anda her şey olabilir arkadaşlar. Bak bir anda her şey olabilir. Samsunspor, Samsunspor e, bir anda değiştirebilir oyunu. Hamle oyuncuları yanında oturuyor. Hamle oyuncuları yanında oturuyor. Thomas Rice'ın hamle oyuncuları yanında. Sercan İkincioğlu abi geçen Ziraat maçında offside'dan gol attı. Neden bu kadar konuşulmadı? Şimdi bu kadar offside konuşuluyor diyor Sercan İkincioğlu. E burası Türkiye bir tanem. Fenerbahçe maçında sıfır şut olan Samsun'un Galatasaray'a yattığını savunan ağır futbol cahilidir. Senin tanıdığın Samsun son on altı maçında bir galibiyet. O da Adana'ya diyor Caner Akyol. Abi çok kötü oynuyor yani.
Caner Akyol gerçekten çok kötü oynuyor. Yani Galatasaray e, tek kale oynuyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Sanki Samsunspor küme düşmüş gibi oynuyor ya. Bu kadar olamaz yani. Bu kadar kendi futbolunu yerlere indiremez ya. Bu, bu kadar olamaz. Galatasaray, e, Gal- ben ne dedim Galatasaray için Samsun deplasmanı çok kolay olacak dedim arkadaşlar. Çok kolay olacak dedim ve öyle de oluyor. Kusura bakmayın. Bu maç üç bire de gidebilir. Ama Galatasaray'ın mutlaka gol bulması lazım. Ee, Samsunspor'un kırk beş ve altmışıncı dakikalarda çok tehlikeli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Kaçıncı dakikalarda bir daha söylüyorum. Samsunspor'un gol attığı dakikalar kırk bir elli, özellikle seksen bir doksan arası. Bak seksen doksan arası ve kırk bir elli, yani ikinci yarıda, ikinci yarı başlar başlamaz ellinci dakikaya kadar. Ondan sonra yetmiş bir seksen ama esas seksen ile doksan arasında Galatasaray'ın çok dikkatli olması lazım. Samsunspor'un attığı goller. Samsunspor'un gol yediği dakikalarda yine kırk bir ve elli, elli bir altmış, altmış bir yetmiş, seksen bir doksan. İkinci yarıda Samsunspor gol yiyecek ama atma ihtimali de çok yüksek, onu da söyleyeyim. Samsun Fener'den fazla zorluyor. Ne, at, ne atması be demiş Victor Osimhen. Murat Erişmiş, bizim Mourinho burnu sıkınca üç maç. Osimhen'e bir şey yok. Mourinho'yu tasvip etmiyorum diyor Murat Erişmiş. Abiler, şunu söyleyeceğim. Osimhen'in hareketini şimdi gördüm. Daha net gördüm. Ee, sıkıntılı biraz yani. Sıkıntılı. Hakem görmemiş ama bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var. Batu, sence orada kart görmeli miydi? Kart görmeli miydi? Ya acayip bir durum. Acayip bir maç seyrediyoruz. Galatasaray iki de yapabilir, üç de yapabilir, dört de yapabilir. Samsunspor beraberliği de yakalayabilir. Galatasaray'ın biraz dikkatli oynaması lazım. Galatasaray'da mesela kanat beklerin devreye girmesi lazım. Kanat bekler devrede yok. Şalay devrede yok. Şalay sürekli eller havada taç için top arıyor. Şalay hep böyle bak. Top nerede diyor. Eren Elmalı sürekli kafa yerde bir şeyle. Abi olmaz, Galatasaray'ın kanat bekleri Sacha Boey gibi olmalı. Eboue gibi olmalı. Fatih Akyel gibi olmalı. Ergün Pembe gibi olmalı. Hakan Ünsal gibi olmalı. Galatasaray, Galatasaray takımı, e, kusura bakmayın, Galatasaray takımı e, bence biraz böyle bir kanat beklerinin dikkatli olması lazım, olmuyor. Okan'ın yediği golü kimse tutamaz, yapmayın lütfen diyor bir Malatyalı. Abi direkt böyle zımba gibi böyle direkt böyle çok sert vurdu. Okan ne yapsın ya, gözünü seveyim ya, Allah aşkına yapmayın arkadaşlar. Samsunspor haftalardır ne oynuyor ki yani? Keşke şu maçı sen sunsan, özlendin demiş. Emre Ergin canımsın. Abi arkadaşlar, Galatasaray sarı olmaz kırmızı olur diyor görseydi. Aa bak, bir hakem arkadaşım diyor ki görseydi kırmızı olurdu. Osimhen'in hareketi görseydi kırmızı olurdu. Çünkü orada bir müdahale var. Sarı olmaz. Bir müdahale var.
Hayda. Bu hakem çok konuşulacak Ozan Ergün. Yani Osimhen'e, Osimhen'in yaptığı hareket biraz tuhaf olmuş. Biraz tuhaf olmuş, tuhaf. Ne gerek var? Osimhen'i bir uyarsınlar. Şalay taş atsın diye almış Galatasaray. Top toplayıcı çocuklara haksızlık oluyor diyor Sercan Tekin. Abi Şalay top oynamıyor. Eren Elmalı, Eren Elmalı niye sarı kart gördü? Samsunspor ne oynuyor? Samsunspor'un golü golse Galatasaray'ın da penaltısı penaltı. Ben öyle söylüyorum. Samsunspor'un golü golse Galatasaray'ın da Torreira'ya verilmeyen penaltısı penaltı. Öbürü penaltı değil, şurası. Şuraya. Formayı buraya, bitiş yerini buraya görün. Yani Samsunsporlu futbolcu penaltı değil o. Canlar. Ama hakem biraz dağıldı. Allah için Galatasaray'ın golünde Emre Kılınç'ın durumuna bak lütfen diyor. Emre Kılınç'ın golüne durumuna bak diyor. Abi Galatasaray, Samsunspor defansı çok kötü. Orta sahası çok kötü. Samsunspor takımı kötü. Samsunspor kendi sahasında başarılı olan bir takım değil. Söylüyorum. Söylüyorum. on altı puan kaybetmiş kendi sahasında. Yani lig üçüncüsü, e, lig üçüncülüğünü oynayan takım on altı puan kaybetmiş. Ee, hakem rezil oyun, hakem rezil, oyun rezil, lig rezil, her şey rezil diyor Victor Osimhen. Abi her şeyimiz kötü. Allah için Galatasaray'ın golünde Emre Kılınç'ın durumuna bakın lütfen demiş Murat Erinç. Baba vallahi yani neye bakacağımı şaşırdım ya. Neye bakacağımı şaşırdım. Ya ben bu ligde neye bakacağımı şaşırdım. Ben bu ligde neye bakacağımı şaşırdım. İnanılmaz yani. Bu ligin neyine bakılır abi? Bir beğeni rica edebilir miyim arkadaşlar? Sizden ricam beğeni. Osimhen'in kartı. Evet, Osimhen'inki kart olmalıydı. Tamam. Aklıyla kalbi çelişmiş, devam diyor Murat. Ee, akılla kalp çelişmiş diyor. Akılla kalp e, çelişmiş diyor. Bilemedim ama e, bugün hakem fazlasıyla konuşulacak. Fenerbahçe bile açıklama yapabilir arkadaşlar. Fenerbahçe bile açıklama yapabilir. Yani Fenerbahçe bile açıklama yapabilir. Yapar gibi geliyor bana. Ya bu arada yirmi iki dakika oldu. Yani ben son düdükle birlikte geldim. Normalde devre araları on beş dakika, yirmi iki dakikadır maç başlamadı. Ertem Koç biraz Bodrum Alanya Rize'den bahsediyor. Bak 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 yazık zavallı Fatih Yıldırım. Fatih Allah şifa versin yavrucuğum sana.
Fatih. Allah sana şifa versin bebeğim. Kırmızı olur diyor. Bak herkes kırmızı olur, sarı olmaz diyorlar. Galatasaray bu maçı kazanırsa şampiyon olur arkadaşlar. Galatasaray psikolojik olarak da e, bu işe artık noktayı koyar ve bayağı bir zirve yapar yani, onu söyleyelim. Bayağı bir zirve yapar. E, kafa olarak, mantık olarak, doğallık, e, maçın, ligin doğallığı açısından bayağı bir alır götürür yani. Arkadaşlar sizi seviyorum. E, son düdükle birlikte tekrar buradayız. Olcay Vural. Olcay'ım canımsın. Ertem abi sen konuşunca kendi kendimi iki bin ve iki bin, ben kendimi iki bin ve iki bin beş Şampiyonlar Ligi maçı izliyorum gibi hissediyorum. İyi yayınlar olsun Elmas Esli abim demiyor. Elmas, Elmas Eslim. Elmas Eslim. Elmas seslim. Elma değil yani. Elmas sesli diyor kardeşim. Olcay'ım cansın. Osimhen'in offside'da suçu yok adamın. Ya Tuğkan yapma. Tuğkan yapma kardeşim. Evet sizi seviyorum. Son düdükle birlikte geleceğiz arkadaşlar. Ee, iki sıfır oldu Galatasaray. Galatasaray iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Galatasaray iki sıfır oldu sevgili arkadaşlar. Galatasaray skoru iki sıfıra getirdi. Ben söylüyorum size. Ben size söylüyorum. Galatasaray psikolojik olarak tüm üstünlüğü ele geçirdi. Tüm üstünlüğü ele geçirdi Galatasaray. Victor Osimhen kırk yedide iki sıfır yaptı. Sevgili arkadaşlar skor iki sıfır oldu. E, ligde yirmi birinci golünü attı Victor Osimhen. Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Galatasaray altın değerinde üç puanı e, tek kale oynayarak, takır takır oynayarak hiç tertemiz bir galibiyet. Onu söyleyeyim size. Tertemiz bir gol. Ya tertemiz bir e, maç sevgili arkadaşlarım. Tertemiz. Onu belirteyim. Haydi bakalım. Son düdükle birlikte tekrar buradayız. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar iyi ki varsınız. Galatasaray şampiyon, Galatasaray şampiyon Fenerlere geçmiş olsun demiş Tuğkan Çelik kardeşim. Sizi seviyorum. Dikkat edin kendinize. Arkadaşlar iyi ki varsınız. Bir dakika. Bir dakika. Niye suratın düştü diyor. <laughs> Yapma Allah aşkına. Kardeş yapma bak Allah aşkına. Yani sıkıntı yaşarsın. Niye psikolojik olarak yazık. Yani uykuların kaçar. İleride yaşlanınca böyle her şeyi böyle e, şizofren düşünürsen vallahi uykuların kaçar. Yapma be abicim. Öpüyorum bu arada güzel yorumların ve eleştirin olsa da öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Sevgiler. Son düdükte buradayız.